Selamünaleyküm, hayırlı günler, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Ustacığım, bugün menümüzde ne var?
Bugün etli kuru fasulyemiz var.
Etli kuru fasulyemiz var, evet. Çorbamıza hemen bakalım.
Yeşil mercimek çorbası.
Yeşil mercimek çorbası, erişteli yeşil mercimek.
Erişte, erişteli yeşil mercimek çorbası.
Evet. Üçüncü çeşitimiz ne ustacığım?
Pirinç pilavı.
Evet. Pirinç pilavımız var. Toplam sayımız ne bugün ustacığım?
dört yüz kırk.
dört yüz kırk sayımız var. Ellerine sağlık, kolay gelsin.
Yiyenlere afiyet olsun.
Evet. Burada da doldurulmaya hazır bir şekilde. Makinemiz de hazır, termoboxlarımız da hazır. Bugün dördüncü çeşitimizde şekerpare paketlenmiş halde ikişer adet şeklinde veriyoruz bunları da inşallah. Bu şekilde. Hepsi güzel, çok da güzel, lezzetli görünüyorlar.